Stüdyoda kayıt alacak müzisyenler veya mix master aşamasında kulaklığında hem iyi bir izolasyon hem de derin ve temiz bas cevabı arayan mühendisler için arkası kapalı kulaklık seçme işi kolay bir mesai değil. Gelin yardımcı olayım. Bu anlamda hatırı sayılır ses kalitesine sahip arkası açık seçenekler piyasada daha fazla, böyle daha fazla model var. Bir arkası açık kulaklığın akustik avantajlarını göz ardı etmek olmaz. Birçok avantajı var ama özellikle kayıt alırken e, mikrofona sızma durumunu engellemek açısından iyi izolasyona sahip, iyi fiyatlı, düzgün bir arkası kapalı kulaklık bulabilmek önemli. Bu anlamda mesela video editörler veya boomcular da büyük bir arayış içerisinde. Film dizi sektöründe çalışan sesçiler veya aslında video düzenlerken e, aynı zamanda mikrofona konuşan içerik üreticiler, podcastçiler bu anlamda büyük bir arayış içerisinde. on bin lira civarı dedik mi aklınızda hangi kulakların canlandığını iyi biliyorum. A K G K üç yüz yetmiş bir, Beyerdynamic D T yedi yüz Pro X, yedi yüz yetmiş Pro X, Audio-Technica A T H M elli X, e, Sony M D R yetmiş beş sıfır altı ve belki Rode N T H yüz. yedi yüz yetmiş Pro X dayanıklı ve pedleri çok konforlu. Acayip parlak ses karakteri, rahatsız edebilecek kadar. Kulağı bu keskinliğe, bu bıçak keskinliğe sahip tizlere alışkın olan mixçiler için uygun. Hataları öne çıkartan bir yapısı var. M D R yetmiş beş sıfır altı yine dayanıklı, o kadar konforlu değil. Çözünür ve detaylı bir kulaklık değil. Sürücüsü bence o kadar kaliteli değil. Sıkıcı ve düz bir karakteri var. Bu anlamda monitör uygulamalarına yatkın. Orta frekans cevabının çoğu flat olduğu için örnek veriyorum boomcular için okey. Ama ben olsam bununla mix master yapmazdım. Gerçekten kaliteli bir sürücüye sahip değil. Detay duymak isteyenler, çözünür, berrak bir ses duymak isteyenler bu kulaklıktan daha iyi seçeneklere bakabilir. K üç yüz yetmiş bir. Konforlu, kulağa hoş gelen sıcak bir karakter. Müzik dinlemeye de uygun. Aslında iyi bir kulaklık. Ama pek dayanıklı olmadığı söyleniyor. Katlanabilir yapısı taşınabilirlik açısından güzel ama kırılabildiği söyleniyor. Ben bizzat uzun süreler kullanmadım. Sadece test ettim. Sesine baktım. Ama böyle çok şikayet var. O anlamda dikkatli olmak lazım. N T H yüz. Sürücüsü iyi değil. Profesyonellere önermem. Podcast yapanlara. N T H yüz M modelindeki mikrofonu iyi. Hani mikrofonu modeli tercih edecekler oyuncular için belki ya da direkt onunla konuşacak giriş seviyesi kullanıcılar için okey olabilir. Podcast yapacaklar için de belki video, video editörler için yeterli ses kalitesine sahip olabilir ama müzik profesyonellerine önermem. Okey, artılarıyla eksileriyle bu aralığın reçetesi az çok bu. Bu kulaklar az çok bunları sunuyorlar. Şimdi bir ay öncesine kadar bu kategoride benim de aklıma gelmeyen ama Adam Audio sayesinde tanıştığım bir model daha var. Adam Audio H iki yüz. Bence bu saydıklarımın birçoğunun bazı iyi yanlarını topluyor. Gelin anlatayım. Adam Audio'yu bilirsiniz. D üç V'yi hatırlıyor musunuz? kırk bin izlendi o video. Amma sevildi alet. Küçük, akıllı, baslı bir referans monitör. İşte Adam Audio aslında böyle referans monitörleri üreticisi. Hatta aslında D üç V bunların en küçüğü. Hatırlarsanız kanalımda da ağırladığımız T beş V gibi incelemeyi çok istediğim, beni şimdiden heyecanlandıran çok yetenekli A dört V gibi baba modelleriyle hayallerimizi süslüyor. Bunların Twitter'ları çok iyi. Oradan yakalıyorlar bizi zaten. İki kere detaylı anlattık. Aşağı linklerini koyuyorum. A kırk dört H gibi yatay monitörler de var mesela. Daha ince bir formda A yedi V performans sunmayı amaçlıyor.
Bunlar ilgimi çekiyor. H iki yüz, Adam Audio'nun kendi bünyesinde geliştirdiği, kendi ses karakterlerini aşıladığı ilk kulaklık. Bu basların güçlü ve derin, orta frekansların lineer ve doğru, üst frekansların ise rafine ama enerjik olduğu bir karakter. H iki yüz çok sıcak veya çok parlak bir kulaklık değil. Fiziksel özellikleri gibi burada da orta yolu bulmuş. Az önce saydığımız kulaklıkları hatırlıyor musunuz? Hem iyi yanları hem de kötü yanlarıyla özet geçtim. Bu kulaklığın böyle belirgin bir olumsuz yanı yok ama onu en iyi yapacak eşsiz bir yanı da yok. Bu kategorinin kralı falan olmayacak. Ama her noktasıyla iyi, gayet okey diyebileceğimiz iyi tasarlanmış bir kulaklık var elimizde. H iki yüz şöyle bir baktığımızda öyle çok göze çarpmıyor. Stealth bir tasarım var kulak. Sade, full black bir pro kulaklık bu. Pedler, yastıklar ve kafa bandı yastıklaması görünüşü kadar sert değil ama. Özellikle buradaki süngerler göründüğünden çok daha yumuşak. Burada iyi bir iş yapmışlar. Bu yüzden kafa üstü bölümündeki konfor müthiş ama clamping force benim tercih ettiğim düzeyden biraz daha sıkı. Şu yanal sıkma kuvvetinden bahsediyorum. Kulaklık kafanızda çok sabit kalsın diye iş ortamında belki mikrofon başında bir vokal olarak heyecanlı heyecanlı şarkı söylerken veya işte stüdyoda sağa sola koştururken kafanızdan milim oynamasın diye bunu rahatsız etmeyecek düzeyde yastıkların yoğunluğuyla da orta sertlikte bir yastık. Bu iyi ayarlayarak konforu bozmayacak ama kafanızdan hiç düşmeyecek modda tasarlamışlar. Ben özellikle müzik dinleme kulaklarımda çıkartmam lazım, kendimi duyamıyorum. Pasifizasyonu bayağı iyi. Bunu daha gevşek severim. Yani biraz daha kulağımda hissetmeyeceğim yanal sıkma kuvveti severim ama burada böyle hafif sert düzeyde tutmuşlar bunu. Kulaklık kafanıza yapışıyor. Ama dediğim gibi yastıklamalar buradaki yumuşacık, buradaki de orta sertlikte. Ama bu dış kaplama suni derinin mesela Sony M D R yetmiş beş sıfır altıya kıyasla burada kaliteli bir suni deri kullandığını söyleyebilirim. İyi hissettiren, ciltle uyumlu, rahatsız etmeyecek bir malzeme olduğunu söyleyebilirim. Konfor kısmı az çok böyle. H iki yüz çok hafif. Sadece iki yüz elli gram. Bu bir kulaklık için alt sınırları temsil ediyor. Dolayısıyla uzun saatler boyunca kafanızda kalacağı durumlarda sıkı yanal kuvvete okeyseniz yoracağını düşünmüyor. İskelet metal ama gövde plastik. Çok sert, katı ve dayanıklı hissettiren bir plastik. H iki yüz genel olarak ele alındığında sağlam hissettiren bir kulaklık. Öyle bir hissiyat olur ya. Hani uzun yıllar dayanacak bir kulaklığa benziyor. Hani ben kolay kolay hani kırılıp çatlayacağına, bir şey olacağına, bir, bir taraflarına sökeceğini falan düşünmüyorum. Elde öyle hissettiren bir yapısı var. Şu pedler bu arada çıkabiliyor. Klasik şöyle şuradan şu şekilde takılan pedler var. Bunları isterseniz kumaş pedlerle değiştirebiliyorsunuz. Bunun bir uygulaması var. Bu uygulamada mesela kumaş pedi seçtiğinizde ona özel yapılmış bir ses karakteri var, equalizer var. Onu direkt seçebiliyorsunuz veya kulaklığın genel karakterini değiştirecek yine farklı seçenekler var. Burada işinize uygun şekilde seçenekler arasında gezebiliyorsunuz. Kablo tabii ki çıkarılabiliyor. Çıkarılmaması kötü olurdu. Oldukça uzun bir kablo. Güzel tarafı her iki tarafa da takılabiliyor. Mesela şimdi amfiler benim sağ tarafımda ya. Kulaklığı kafama taktım. Sağ tarafa takabiliyorum bu kablonun girişini. Bu iki buçuk milimetrelik girişi. Veya ses kartım stüdyoda sol taraftaysa sol tarafa takabiliyorum. Böyle kablo uzanmasın diye. Kablonun diğer ucu aslında üç buçuk milimetre. Ama altı otuz beş bir adaptörle birlikte geliyor. Böylelikle ses kartlarınızı genelde böyle girişe sahip olduğu için rahatlıkça bağlayabiliyorsunuz. H iki yüzün ses karakterini ben beğendim. Basları kuvvetli, derin. Alt frekansların tümünde gövde, şiddet ve derinlik eksikliği hissettirmiyor. Ama bu gücü abartı olmayacak derecede tutmuşlar. Sıcak, Ve baharatlı bir kulak bu anlamda. Basları nötr değil yani. Baslı bir kulaklık. Bu derinliği, gücü, şiddeti size hissettiriyor. Ama abartı değil. Yani bunu bir Beats, bir J B L gibi yapmamışlar. Tabii ki profesyonel düzeyde tutmuşlar. Burada temiz ve hiçbir zaman eksik olmayacak bir bas cevabı alıyorsunuz. Güzel bir şey var. Kabinde bir hava boşluğu var. Ee, bu kabinde bu sürücü şiddetli seslerde, şiddetli volümlerde ve baslı şarkılarda bu şiddeti kompanse edebilecek yetenekte. Hem bu sürücü excursion yaparken bozulmuyor. Yüksek seslerde, baslı şarkılarda bozulmadan temiz baslar üretmeye benim dayanabileceğim ses seviyelerine kadar neredeyse devam edebiliyor. Bizzat duyumsal bir bozulma yaşamıyorsunuz. Hem de bu kabin yüksek basınçlarda yine bozulmadan, diğer frekanslara bu kanamadan e, temiz bir bas üretmeye devam edebiliyor. Bunun bu portta bayağı bağlantılı olduğunu düşünüyorum. İyi bir iş çıkartmışlar. Kapalı ama bas basıncını azaltabilen portlu bir yapı. Orta frekans cevabı çoğunlukla lineer sayılabilecek doğrulukta ama iki noktada imza karakter ekleniyor. bir. yüz seksen iki yüz hertz civarı. Burada belirgin bir dip var. Benim equalizer ayarı yaparken çoğunlukla kıstığım bir bölge burası. Özellikle iki yüz elli hertz civarında yaparım ben bunu. Yakın buraya. Basları temizler, boğukluğu azaltır. iki. iki kilohertz bölgesi vokallerin imza baharatı. Aslında burası biraz dört kilohertz'e de bağlı. Kulaklığın ear gain bölgesini, yani üst milleri rahat tutarak, geride tutarak iki kilohertz bölgesinde bir enerji vermişler. Ne oluyor böyle olunca? Kulaklığın vokalleri önde ama hata ayıklayabileceğiniz netlikte önde. Detayları ve netliğiyle önde. Bunun yerine mesela bir kilohertz öne çıkarsaydık doğallıkları ve benim zevkime göre müzikallikleriyle önde olurlardı. iki kilohertz böyle bir bölge. Vokaller ve orta frekans alan enstrümanları net ve detaylı duyuluyor. Berrak duyuluyor. Bununla birlikte geride olan dört kilohertz bölgesi işte kulaklığın genel karakterini ofensif yapmadan laid back diyebileceğimiz, geriye yaslanmış böyle sakin diye tabir edebileceğimiz bir kişiliğe itiyor. Tizler de keskin değil, çok detaylı da değil, çok çözünür de değil. H iki yüz bir planar gibi de değil, çok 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 iyi teknik performans sahip bir dinamik sürücü gibi de değil. Şimdi gidip bin dolarlık D A C'a iyi bir amfiye takarsanız H iki yüzü benim gibi aslında keyifli ve detaylı bir müzik dinletisi sunabiliyor. Yani detaylar orada değil değil ama sunumu detayları yüzünüze çarpacak bir sunum değil. Bunu demek istiyorum. Rahat bir kulaklık, gevşek bir kulaklık. Bu anlamda çok iyi bir master kulaklığı arıyorsanız H iki yüz sizin tercihiniz olmayabilir. Ama başlangıç seviyesi mixler için bence birçok noktada kullanabilip yararlanabilirsiniz. Ama canlı kayıtlarda, hareketli ortamlarda, izolasyon isteyenler için, kafanızdan düşmesin isteyenler için, yeteri kadar iyi ses kalitesi ve derin, güçlü, detaylı bas cevabı isteyenler için, rahat, gevşek, yormayan bir ses karakteri isteyenler için, belki mikrofon başında hareketli vokaller veya izolasyon isteyen boomcular için gayet iyi. Bu anlamda H iki yüz tercih edilebilir. Hassasiyeti vermemişler ama otuz iki ohm empedans sahip bu sürücüler çok kolay sürülebiliyor. Aslında böyle amfilere ihtiyacınız yok. Bir MacBook Pro ile bile çok rahat kulaklık kendine gelebiliyor. Ama tabii ki her kulaklık daha iyi amfiler, D A C'lara daha iyi oluyor. Ama bir stüdyo ortamında zaten bir ses kartınız varsa kolaylıkla bu kulaklık, e, potansiyeline ulaşacaktır. Potansiyelin büyük bir kısmına ulaşacaktır diyelim.
Daha iyi cihazlara daha iyi olabiliyor ama çok bir şey kaybetmiyor olacaksınız. Kulaklığın potansiyelini doldurabiliyor olacaksınız. Hem amfi etkisi bakımından hem de D A C kalitesi bakımından. Bence orta seviye bir ses kartı, mesela bir Focusrite'in bir ses kartı rahatça iş görecektir diye düşünüyorum. Peki ben olsam ne alırdım? Bu anlamda sen ne almalısın? Hangisi sana uygun? Aslında hepsinin artısını eksisini söyledim. Stüdyo Mix veya video montaj için H iki yüz, yedi yüz Pro X, yedi yüz yetmiş Pro X mantıklı seçenekler. Canlı kayıt, vokal kayıtları için, boomcular için canlı hareketli ortamlarda H iki yüz özellikle önerim. Buna bir de M D R yetmiş beş sıfır altı ekleyebiliriz bu şeyde. Çok iyi teknik performans sahip olmadığınız bir sürücü ama dayanıklı, hafif ve orta frekans lineer bir kulaklık arıyorsanız okey, mantıklı. Burada yedi yüz yedi yüz yetmiş Pro X gene mantıklı ama bence özellikle bu durum için H iki yüz çok mantıklı. Kafada çok sabit duran ergonomi, yormayan bir karakter, orta frekanslar gene lineer ama iki bölgede hem temiz ve hem de enerjik vokalleri çok rahat duyuyorsunuz. İyi bir kulaklık bence bu anlamda. Podcast ortamında e, N T H yüz ve M elli X mantıklı seçenekler. Bununla yapılmaz mı yapılır ama hani onları ben bir tık daha aşağıda kulaklık olarak görüyorum. Keyifli müzik dinleme açısından bu videoyu izliyorsanız K üç yüz yetmiş bir burada müzikal, keyifli, yormayan, sıcak ses karakterine sahip güzel bir seçenek, iyi müzik dinleniyor. Ama H iki yüz onun hemen ardından gelir. Ee, yine bu da benim iyi D A C'larla amfilerle eşleştirdiğimde güzel, keyifli performans aldığım sıcak laid back ama yeteri kadar iyi teknik performans sahip başlangıç seviyesi kapalı bir odyofil kulaklığı görevini gördü. Taşınabilir kullanımda sürekli seyahat halindeyseniz, sürekli dışarıda işlere giden bir sesçiyseniz M D R yetmiş beş sıfır altı ve yine aslında katlanabildiği için K üç yüz yetmiş bir mantıklı seçenekler. Siz H iki yüz hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence Adam Audio bu kategori için iyi bir kulaklık üretmiş. Öne çıkan öyle belirgin bir kötü yanı yok ama birçok aslında farklı kulaklardan toplanmış böyle iyi yanlarıyla bütünleşmiş giriş seviyesi bir kulaklık var elimizde bence. Bu konuştuğumuz kulaklardan siz hangisini kullanıyorsunuz ve hangisini kullanmak istiyorsunuz? Yorumlara yazın, siz sorun, ben cevaplayayım. Sevgiler.